Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Galatasaray var. Galatasaray'ın gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Galatasaray'ın gündeminde tabii ki bir sağ bek transferi, bir orta saha transferi ve o bölgelere yazılan hem Avrupa basınında hem yerli basında çok isim var. Ayrıca bizim aldığımız istihbaratlar da var bazı görüşmeler çerçevesinde. Ama onları tekrar tekrar ısıtıp önünüze koymak istemiyorum. Onun için de ben yeni bilgiler, taze bilgiler, sıcak bilgiler nelerse onları sizlerle paylaşma gayreti içerisine gireceğim. Öncelikle Galatasaray videolarına gösterdiğiniz ilgi nedeniyle hepinize teşekkür ediyorum. Yorumlarınız, beğenileriniz, abone olarak verdiğiniz katkı bizim için değerli. Bu arada Galatasaray artık yüzde doksan beş üçüncü kap yüklemesi için hazır. Onu da özellikle söyleyelim. O isimle ilgili de size çok detaylı bilgi vereceğim. Onu da hemen bir not olarak eklemek istiyorum. Ama önce birkaç tane haberi sizlerle paylaşalım. Emin Bayram. Emin Bayram konusu biliyorsunuz bayağı bir tartışmaya neden olmuştu. Taraftarla yönetim arasında ciddi manada bir kriz ortamı oluşturdu. Çünkü iki buçuk milyon euroya satma noktasına gelmişti Galatasaray. yüzde ellide ikinci satıştan pay istiyordu. Ama taraftarlar böyle bir oyuncu satılır mı diye ayağa kalkınca transfer kaldı. Westerlo'ya transfer. Ama öbür taraftan Emin Bayram'ın sözleri de dikkat çekici. Ben Galatasaray'da dördüncü stoper olarak kenarda oturmak istemiyorum diyor. Ki yani dördüncü stoper kim? Abdülkerim Bardakçı, e, Victor Nelsson, Davinson Sanchez ve e, Kaan Ayhan da var. Yani dördüncü stoper bile olmayabilir bazen, öyle söyleyebiliriz. Oysa diyor Westerlo'da benim yerim hazır. Birinci stoper olarak orada e, oynamak istiyorum. E, tabii ki bu e, teklifi e, ya da bu isteği Galatasaray yönetimi tarafından nasıl karşılanır ona bakacağız. Çünkü Davinson Sanchez'le ilgili de ilginç bir gelişme var. İlginç demeyeyim, yani bir transfer gelişmesi var. Dolayısıyla onunla ilgili de e, o sayının aşağıya düşme ihtimali de olduğunu söyleyebiliriz. Hemen Barış Alper Yılmaz e, Avrupa Futbol Şampiyonası'ndaki performansıyla öne çıkan oyuncularımızdan biri ve değerini de Galatasaray baktı ki bu işler böyle gidiyor. Değerini açıkladı. otuz milyon euro getiren olursa, veren olursa Barış Alper Yılmaz'ı veririz dediler. Böyle bir durum ortaya çıktı. Tabii Galatasaray Almak kadar satma konusunda da hassas davranıyor ki gayet de doğal. Çünkü eğer satabilirseniz alma işiniz daha da bir kolaylaşacak, onu da söyleyelim. Bu manada üç oyuncu Hakim Ziyech, Wilfried Zaha ve Tete için otuz milyon euroluk bir bütçe hazırladı. Yani otuz milyon euro getirirse bu üç oyuncu satılacak. Ayrıca tabii Ziyech'in iki sekiz yüz elli, Zaha'nın dört üç yüz elli, iki sekiz yüzde Tete'nin maaşı var. Nereden bakarsanız bakın bir on milyon euro da o yapıyor. Yani bu üç oyuncu giderse hem kontenjan açılacak hem de kırk milyon euroluk bir kasa kolaylığı oluşacak. Onu da özellikle söylememiz lazım. Ee, yine bir başka haberi sizlerle paylaşalım. Icardi konusunda hani Suudi Arabistan'a mı gidecek, işte Inter Miami'ye mi gidecek, Amerika M L S'e mi gidecek falan derken işte İtalyanlar bastırıyor. Artık bu kez İtalyanlardan gelen bir haber var. Ee, şöyle Fantamaster sitesinin haberi, diyorlar ki Galatasaray'da bu sezon için kalacak, hiç zorlamayın. Ee, İtalyan e, basınından e, bir basın kuruluşunun verdiği haber artık, zorlamayın. Biz zaten bu haberi e, sürekli veriyoruz. Çünkü e, oyuncu son derece mutlu. E, mutlu olduğu bir yerde iyi de para kazanıyor. Niye gitsin? Yani tribünler onun için şarkılar yazmış. Onun için de böyle bir şey söz konusu olamaz. Onu da özellikle söyleyelim. Şimdi üçüncü transfer, üçüncü kap yükleniyor dediğim e, haberi en sona bırakacağım. Bu arada e, kaleci konusunda da Bahadıran Güngördü e, listeye, geniş listeye alındı. Çünkü Ankaragücü'nün kalecisi çok başarılı bir sezon geçirdi. E, o nedenle de oyuncuyu transfer etme konusunda bir gündeme aldı. Çünkü Muslera'nın arkasında iyi bir yedeğe ihtiyaç var. Ee, onu da özellikle vurgulamamız lazım. Belki burada iki e, önemli oyuncu arıyor Galatasaray. Onu da söylememiz lazım. Ee, Oğuz Aydın'la ilgili girişimden bahsedelim. Dedik ya yeni haberlerden bahsedelim. Galatasaray beş milyon ve bir oyuncu takasıyla şu anda Oğuz Aydın'ın transferini yapmaya çalışıyor. Ama Beşiktaş daha güçlü bir e, teklifle girdi. üç milyon artı iki milyon artı e, bonuslar, e, işte e, bir oyuncu vesaire, ikinci satıştan pay gibi e, daha fazla teklifte bulundu. Ama şu anda oyuncunun e, ne Beşiktaş'a ne Galatasaray'a e, kesinleşmiş bir transfer haberi olduğunu söyleyemeyiz. Onu da özellikle vurgulayalım ve devam edelim. Ee, az önce söylemiştim, ee, işte dördüncü stoper mi olacağım, onu istemiyorum beklemek, oynamak istiyorum diyen Emin Bayram'la Emin Bayram'a söylenecek bir e, belki haber <clears throat> bu.
Davinson Sanchez, Everton oyuncuyla ciddi manada ilgileniyor. Hatta on altı milyon sterlinlik bir ücret ödemek için de hazır olduğu bilgisi var. Bu da aşağı yukarı yirmi milyon euroya tekabül ediyor. Kimilerine göre yirmi milyon euro yetmez. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ee, o, eğer böyle bir oyuncu satacaksak Copa Amerika'da da çok iyi oynamıştı. otuz otuz beşten aşağı vermememiz lazım diyor e, oyuncular. E, özür dilerim, e, taraftarların bir kısmı. Bir kısmı da yani yirmi milyon euro bir stoper için iyi bir teklif. Bu teklife sıcak bakabiliriz diyor. Bu konuda sadece Inside Football'un haberi değil, Goodison News haberi de aynı paralelde e, tekrar adaya dönüşe, döneceği doğrultusunda, ama bu rakam tabii Galatasaray'ın kabul edeceği bir rakam mı, ona biraz bakacağız. Tabii onu söyleyebiliriz. Şimdi Galatasaray'da e, söylemiştik bir mctominay ve Bissaka e, transferi henüz oralarda bir yerlere varılamadığı için Galatasaray da sağ bek transferini bir an önce bitirmek istiyor. Özellikle orta alanda bitirmek istiyor ama orada seçenek daha fazla, bir paket teklif etmişti. Paket kabul görmedi şu ana kadar ve Galatasaray e, bu kez Fransa'ya dönmüştü. Lorenz Assignon'la Guela Doue e, arasında e, kalmıştı. Şimdi o noktadan e, ilerlediğimizde Guela Doue daha öne çıkmaya başladı. Bunun tabii sebepleri var. on milyon euro e, Lorenz Assignon, e, Galatasaray'ın teklif ettiği beş milyon euro e, Doué'ye teklif edilen ücret ve ikinci satıştan da pay teklif etti Rennes'e Galatasaray. E, hatta şöyle bir şey, Rennes yedi milyon euro istiyor. E, bu noktada maaş içinde anlaştı Galatasaray. bir buçuk milyon euro maaş verecek yirmi bir yaşındaki oyuncuya. Ee, ve oyuncunun isteği de bir anlamda Galatasaray'a yönelmesine e, neden olan bir durum. Şimdi tabii en çok merak ettiğiniz konu bu iki oyuncu. Wan Bissaka gelirse başka bir e, durum ama bu iki oyuncuyla ilgili durumu merak ediyorsunuz. Ben de size bu iki oyuncuyla ilgili biraz bilgi aktarmak isterim. Hemen şöyle biraz anlatayım size. E, Doue ki artık yüzde doksan beş Galatasaray'a yakın olan oyuncu, bir seksen yedi boyunda, fil dişili, daha önce söylemiştik. yedi milyon euro güncel piyasa değeri olan bir yılda sözleşmesi kalmış bir oyuncu. Şimdi artıları neler? Savunma becerileri, yani güçlü bir savunma becerisine sahip, onu söyleyebiliriz. Yani savunma yönü daha güçlü bir oyuncu, ikili mücadelelerde ve top kapmada etkili. Yani Galatasaray'da eğer Lorenz Assignon derseniz o daha ofansif, savunma yönü daha zayıf bir bek, e, ama ofansif girişimleri daha önde bir bek.
E, fiziksel dayanıklılık, e, yön, dayanıklılık yönünden çok çok etkili bir performans sergiliyor Doue, onu söyleyelim. Ve tabii bir seksen yedilik bir bek olması nedeniyle de hava toplarında başarılı. Üstelik bunu hem savunmada hem de hücumda kullanıyor. Ve savunma pozisyonlarında da e, pozisyon alma becerisinin iyi olduğunu ve e, oyuncuların koşu noktalarında doğru yerleşim sağladığını vurgulayabiliriz. Tabii ki her oyuncu gibi onun da bazı eksileri var. E, bir kere hız konusunda biraz daha Assignon'a göre daha zayıf, onu söyleyebiliriz. Mesela hızlı kanat oyuncularına karşı e, açık alanda yakalandığında sıkıntı yaşayabiliyor. E, top tekniği ve geriden oyun kurma konusunda Assignon'a göre biraz daha geride, onu da söyleyebiliriz. Ve zaman zaman da agresif bir oyuncu olduğunu vurmam, vurgulamamız gerekiyor. Yani sonuç itibariyle şunu vurgulayalım. E, biri on milyon, biri yedi milyon e, piyasa değerleri. Yani Galatasaray'dan istenen birisi için sekiz milyon, yani Lorenz Assignon için, e, Doue için istenen e, yedi milyondu. Yani da özür dilerim on bir milyon isteniyordu. Galatasaray sekiz, yedi sekiz civarındaydı. E, Doue için e, yedi milyon isteniyordu. Galatasaray beş milyon euro civarında. Şimdi o rakamlara e, gelmiş vaziyette. İki oyuncuyu genel tanımla şöyle söyleyebiliriz. E, Guela Doue daha savunma odaklı, fiziksel mücadelelerde etkili bir oyuncu. Buna karşılık Lorenz Assignon hızı ve hücuma katkısıyla daha ofansif bir bek olduğunu söylememiz gerekiyor. Evet, Galatasaray'ın gündemini size e, anlatmaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.